Mış gibi yapıyoruz maalesef. Yani böyleymiş gibi.
Şimdi İstanbul'da bir seferberlik var mesela depremle ilgili.
Şimdi şu anda tabii İstanbul çok ön planda. Ee, yani farklı olmayacak yani İstanbul yaklaşıyor deniliyor. Çok uyarılar var buna ilişkin. Ee, çalışmalar da var elbette. Ama net olan şey, hani sonda söyleyeceğimi başta söylüyorum ama siyasal bir irade eksikliği var ve toplumsal destek eksikliği var aslında. Temel sorunumuz bizim bu. Nasıl bize benzer depremselliği olan ülkeler bu sorunu, gelişmiş ülkelerden bahsediyorum ya da bu alanda hani kendini işte Şili gibi ülke mesela tam depremselliği örtüşen bizimle bir ülke ama ders almışlar, acıdan ders almışlar. Biz aslında gelişini görüyoruz ama gelişine bırakıyoruz her şeyi maalesef.
Evet.
Dolayısıyla işte on yedi Ağustos yirmi dördüncü yıl dönümü bir milat olsun dedik bunu. E, milat diye konuşuyoruz ama maalesef olmadığını da altı Şubat'ta gördük gerçekten de.
Evet ya ben o dönemin şöyle bir e, tekrar sabah notlarına baktım. Yani resmi rakamlar tam olarak neyi gösteriyordu? Yeri gelmişken onu da hatırlatayım.
Hı hı.
E, yedi nokta dört büyüklüğündeki bir sarsıntı e, Türkiye'nin Türkiye tarihinin en büyük o dönem ikinci depremi olarak kayıtlara geçiyor. Merkez üssü Gölcük, Marmara bölgesinin genelinde de hissediliyor. Kuzey Anadolu fay hattının kırılmasıyla İstanbul, Bolu, Bursa, Eskişehir, Kocaeli, Sakarya ve Yalova'da can kayıplarına ve mal kayıplarına neden oluyor ki tüm Türkiye'nin o sarsıntıyı çok net hissettiği aslında bir deprem. Resmi rakamlara göre depremde on sekiz bin üç yüz yetmiş üç kişi hayatını kaybediyor. kırk sekiz bin dokuz yüz bir kişi yaralanıyor. beş bin sekiz yüz kırk kişi de kayboluyor ki bu depremde de yine kayıplar var. Resmi olmayan kaynaklar da can kaybının elli bin civarında olduğunu iddia ediyor. Ya korkunç bir tablo. yirmi dört yıl önce yaşadığımız tablo. Ama işte dediğiniz gibi üzerinden e, iki tane yedi büyüklüğünde, yedi nokta iki yedi değil mi yanlış hatırlamıyorsam, üst üste meydana gelen deprem yani on bir ile etkiliyor.
yedi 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 altı. Hı hı.
Biz şurada otuz Ekim'de İzmir'de stüdyomuzun içinde bulunduğu bölgedeki depremin daha hala buradan geçenler görüyor.
Tabii. Tabii.
Yani bazı mahalleler hayalet mahalle, bazı alanlarda çalışmalar devam ediyor. O on bir ilin ayağa kaldırılması da basit olmayacaktır muhtemelen.
Hiç kolay değil. Yani burada işte en kritik olan şey e, hani sonrasında da iyi olmadığımızı da gördük bir yandan.
Evet, tabii.
Yani biz onunla hani övünürken e, biz evet afet sonrası kurtarma çalışmalarımız ki gerçekten ilerledi aslında bakarsanız ama hani altı Şubat'ta yaşadığımız e, gerçekten e, çok acıydı. Yani acizlikti hatta, öyle tarifleyebiliriz. Yani bu kadar hani elimiz kolumuz bağlı bir şekilde kaldık burada. Hatırlayın o zamanı, çok geçmiş zaman değil, altı ay geçti üzerinden.
Evet.
Ee, ve e, biz afet sonrası çalışmalara e, önem vermişken on yedi Ağustos bizi afet öncesi çalışmalara yönlendirdi dememize rağmen e, maalesef hala afet öncesi, afet anı, afet sonrası çalışmalara dair hala eksikliklerimiz var. Yani bugün Sadece bekliyoruz dediğim gibi, hani geleceğini biliyoruz ama akışına bırakıyoruz olayları. Ee, ve hani doğal seleksiyon gibi neredeyse e, maalesef öyle ilerliyor.
Tevekküle bırakıyoruz, evet.
E, bunun değişmesi gerekiyor. Yani bunun e, to, topyekün, yani bir bütüncül bir bakış kesinlikle gerekiyor buna zaten. Yani salt yapı özelinde elbette ki güvenli yapı çok önemli. Hani depremin kendisi değil, o yapıda e, insanlar ölüyor. Enkaz haline gelen yapılar oluyor. Dolayısıyla güvenli yapı kavramı çok önemli. Ama baktığınızda daha üst perspektiften bakılması gereken bir kavram zaten.
Bu bir bütün tabii.
E, mesleki işbirlikleri burada elbette ki çok önemli. Hani doğru yerleşim ne kadar önemliyse onun üzerine yapılan yapının doğru tasarlanması, uygulanması ve iyi bir denetime tabi tutulması elbette çok hayati. Yani biz bunları e, yıllarca, defalarca söylüyoruz. Ancak maalesef hala e, imalat hatalarını konuşuyoruz. Hala denetimde çok yakın zamanda Uşak'ta bir meslektaşımızı keserle kovaladılar. Yani e, bu ne kadar acı bir şey. E, kamu adına denetim yapan bir meslektaşımızdı bu.
Ki o kişinin de o, hiçbir çıkarı yok yani, ne müteahhit, ne mal sahibi, ne arsa sahibi, ne çıkarı olabilir oradan.
E tabii. Tabii. Hani orada işte ustanın şeyine bırakmışız, inisiyatifine bırakmış bir şekilde gidiyor bu üretim. E, ama orada müdahale eden, yanlış yapıyorsun diyen bir mühendise saldırı, fiziksel saldırı gerçekleşiyor. Şimdi bunun bir karşılığının olması lazım. E, ama böyle gelişi güzel e, giden bir e, üretimde elbette ki şu anda yaptıklarımızda da hataların olması e, mümkün. E, o yüzden bir anlayışın değişmesi gerekiyor. Evet. Ve bu da siyasetten geçiyor. Net olarak ifade etmek lazım. Yani e, kağıtlar üzerinde çok güzel biz planlar, programlar yapıyoruz, sorumluluklar atıyoruz. Şu zamanda bunu yapmak zorundasın diyoruz e, ilgili bakanlıklarımıza, belediyelerimize. Ama e, sahaya sahadır asıl olan, uygulamadır asıl olan şey. E, hala işte mühendislerin yetkinliklerini hala tartışıyoruz. Şimdi yeni bir e, yönetmelikte değişiklik yapıldı. Yıla dair e, kısıtlamalar geldi ama yıl değildir. Hani yetkinlik dediğimiz şey aslında oradaki tecrübedir. E, bunu e, sınamamız lazım bizim. Bir sınavsa sınav, yani e, Japonya nasıl yaptı bunu? Yetkinlik, belgelendirme, bütün bunlar önemli ve hayati. Ama biz hala işte mış gibi derken bunları kastediyorum aslında. İşte yıl sınırı koymak, belki hiç yapmadı proje, yapmadı ama sadece o yıldan kaynaklı onu yapabilecek belgeye sahip olacak o kişi.
Hı hı.
Bu doğru değil ki. Hani o deneyim kısmı, tecrübe kısmı, değil mi? Yapabilir mi? Hani bütün bunlar önemli sorular. Çünkü bizde hani e, şu anki eğitim sistemimizde Diplomamızı aldığımızda her şeye imza atabilir pozisyona geliyoruz.
Bir doktor kadar kıymetli bir iş aslında. Yine insanın canının elinizin ucunda olduğu bir iş.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aslında biz buna dair iki bin yirmi yılında bir kampanya düzenlemiştik. Bu başarı sıralamasının artmasına. Yani şu anda üç yüz bin başarı sıralaması olan bir kişi inşaat mühendisliği bölümüne girebiliyor. Yani bu ne demek? Birkaç netle, matematik, fizik, eksi netlerle girebiliyor. Yani bugün hatta yerleştirme geçen hafta yapıldı üniversite.
Evet, hatta bu cuma sanıyorum sonuçları açıklanacakmış.
Buradaki sonuçlara hani bir iki sonuç gördüm. Gerçekten de netlerine bakıyorum. Kazanma ihtimali olan, yani seçtirdiği YÖK'ün sistemi üzerinden seçiliyor ya, bölümlere bakıyorum. Mühendislik girebiliyor ama netler çok düşük. E şimdi bu ne kadar doğru? Bunun değişmesi gerekiyor. Hani bunu biliyoruz yani, bu kesin iki kere iki dört. Çünkü mühendislik dediğin şey temelde inşaat mühendisliği özelinde de söyleyeyim. Hani matematik, fizik bilgisi, bütün bunlar önemlidir. Bunun üzerine kuruyoruz biz. Ama şu anda baktığımızda e tabi hani bu da e, bu sefer mesleki kaliteyi de e, azaltan bir şey oluyor.
Temel olmadıktan sonra kıymeti kalmıyor tabii. Bizim yine yani temele dönmemiz gerekiyor, eğitime dönmemiz gerekiyor.
Eğitimle başlamamız gerekiyor. Yani e, her meslek çok kıymetli.
Tabii.
Her meslek gerçekten de ama e, bazı meslekler yetkinlik gerektirir. İşte bu yetkinliği sağlamamız gerekiyor ve çok hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Yani bazı şeyler e, uzun vadede yapılacak şeyler e, ama bazıları da kısa vadede yapılabilir ve telafisi olmayan şeyler.
Ve bazı mesleklerin telafisi yok.
Yani e, işte bir yapı, mevcut yapı stoğunu düşünelim. E, çok sayıda yapı var değil mi? yirmi milyon civarında Türkiye'de yapı var ve e, bunun e, işte yüzde altmış civarı e, yani işte yirmi beş yıl öncesinde yapıldığı ifade ediliyor. İmar affıyla tescillenen yapılar var. Yapı kayıt belgesi alan imar barışında yapılar var. Mühendislik hizmeti almamış yapılar var. Yani bütün bunları düşündüğümüzde ciddi bir yekün var aslında. Güvenli olmadığını düşündüğümüz yekün. Şimdi biz bununla ilerliyoruz hala. doksan dokuzda bunu gördük mü biz? Gördük. Aynı yapı stoğuyla ilerledik aslında. Devam ediyoruz. Yani o işte altı Şubat'ta yaşadığımızda aslında bildiklerimiz de doksan dokuzda öğrendiklerimiz de aslında. Hani bunun yönetmeliği de değişmesi gerekiyor. Bir takım iyileştirmeler, güçlendirmenin yapılması gerekiyor. Ee, hangi binalar göçme riskinde, bunları çıkarmamız gerekiyordu. Bütün bunları tamamlamamız gerekiyordu. Ama biz bu bilgiyle ilerledik, ilerledik ve altı Şubat'ı yaşadık ve müthiş bir felaketle yaşadık. Hani çok sayıda insanımızı kaybettik. İşte elli bin resmi rakamlar. Kim inanıyor bu rakamlara? Hani gerçekten de sayının çok daha üstünde olduğunu düşünüyoruz. Engelli vatandaşımız çok sayıda. E, maalesef kayıplar, kayıp Ne kadar kötü değil mi?
Kayıplar var.
Hani kayıp ulaşılamaması.
Evet. Ya şimdi bu depremde de geçtiğimiz gün haberlerde izliyorum. Diyor ki yani ben çocuğuma ait bir parçanın başında oturmak istiyorum. Bir annenin e, bu feryadını e, kim nasıl teselli edebilir, nasıl anlamlandırabilir?
Yok, bir tesellisi yok bunun yani gerçekten de e, hani acı bırakıyor bize ama bunu e, unutuyoruz maalesef.
Tabii.
Yani bizim de toplum açısından da unutuluyor.
Bu yaşananlar onu gösteriyor aslında.
E, zamanla işte günlük hayata dönüyoruz. Ya insan tabii ki e, sürekli aynı acıyla yaşayamaz yani.
Unutmak bazen çok mucizevi.
Heh, kesinlikle.
Tabii.
Hani o da gerekli bir insan için ama hani devletin unutmaması lazım değil mi? Kamu idaresi unutmayacak. Onun hafızası hep taze kalacak. Ben bunu yaşamıştım. Tekrar yaşamamam lazım.
Bakın biz konuşurken yaşadık, ya, ağladık, <laughs> ağladık, gözlerimiz titredi.
Yani şu anda kesin, aynen, aynen kesinlikle. Yani e, dediğim gibi ben de şeyi hatırlıyorum. Yani hepimiz aynı durumdaydık. Yani altı Şubat'ta biz burada e, titredik yani. Hani üzerimize hani daha kalın şeyler giyebildik ve utandık.
Ve utandık, evet.
Ama onları giymemize rağmen titredik çünkü hani gerçekten enkaz altında kalanlar için çok e, acı bir şey vardı yani e, ulaşılamama durumu vardı. E, ve çaresiz bir şekilde kaldık burada da bekledik yani.
Ve üç gün boyunca televizyon ekranlarına şu yansıdı, yani orada enkazın altında insanların yardım çığlıkları ve e, yardım edebilecek biri yok mu seslenişleri.
Yok.
Yoktu.
Buradan evet e, giden meslektaşlarımız da oldu. Hani çok o tazelikle giden de e, hani ki elinde şey de yoktu, enkaz.